Böyle zamanlarda, afet hallerinde kan davalılar sırt sırta verir, birlikte göğüs gerer. Ama Ayancık'ta ve Bozkurt'ta bunu göremiyoruz. Tıpkı Muğla'daki yangın bölgesinde görmediğim gibi 10 gün orada kalmış biri olarak. Vay efendim, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gönderdiği itfaiye ve su tırları ihtiyacımız yok diyerek şehre sokulmamış. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden gelen itfaiye ekibine size ihtiyacımız yok denmiş. Ya arkadaş, caddeyi gezdik, Bozkurt'u karış karış gezdik. Bir kazmaya, bir küreye, bir tırmığa ihtiyaç var ya.
Değerli arkadaşlarım, olay meydana geldiği andan itibaren Ayancıklı kardeşlerime şunu ifade etmek isterim. Olaylara vakıf olan, çalışan dirayetli bir belediye başkanları var. Hepinizin huzurunda belediye başkanımızı yürekten kutluyorum. Hiç uyumadan, çaba harcayarak Ayancıkların sorunlarını çözmeye çalıştı. Onun dışında belediye başkanlarımız, diğer kentlerde bulunan belediye başkanlarımız elinden gelen bütün çabaları gösterdiler. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın güçlü bir ekibi var burada, araçları var burada. Diğer belediye başkanlarının da var. Öncelikle Ayancık'ın suyu kesilmişti, su sorununu çözdüler. Kanalizasyon sorunu vardı, kanalizasyon sorununu da çözdüler. Böylece iki temel sorunu çözmüş oldular. Sanayi diye bir şey kalmış değil aslında, orayı gezdik. Buranın afet bölgesi ilan edilmesi doğru bir karar. Bu kararı aldıkları için kendilerine teşekkür ederiz. Ama bu karar yeterli değil. Sanayinin ayağa kaldırılması lazım.
1010 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.